Dünyanın en zengin adamı Elon Musk'a göre başarılı ve zengin olmanın sırrı ne videomuza hoş geldiniz. Ben Fatih Kocabey. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Öncelikle Elon Musk kim? Nerede doğdu? İlk gençliği nasıl geçti? Şirketleri hangileri? Ve en sonda Elon Musk'a göre başarılı olmanın altın kurallarını işleyeceğiz. Elon Musk fotomodel ve aynı zamanda diyetisyen olan Kanadalı bir anne ile Güney Afrikalı beyaz bir babanın çocuğu olarak 28 Haziran 1971'de Güney Afrika'da dünyaya gelir. Devamında bir kız kardeşi ve bir erkek kardeşi daha olur. Anne ve babasının evlilikleri pek de istenildiği gibi devam etmez ve boşanma kararı alırlar. Annesi Kanada'ya taşınır. Elon Musk ise babasıyla birlikte Güney Afrika'da kalmaya karar verir. Daha sonraki hayatında babasıyla birlikte kalmasının verdiği pişmanlığı da şu sözlerle ifade eder. Babam bir insanın yapabileceği tüm kötülükleri yaptı der sevgili Elon Musk. Çocukluğunun ilk yıllarında meraklıdır Elon Musk. Yazılım işleriyle uğraşır, kodlamalar yapar ve daha 12 yaşındayken ilk uzay oyununu tasarlar ve 500 dolara satar ve ilk yazılım gelirini de buradan elde eder Elon Musk. 17 yaşına kadar Güney Afrika'da yaşayan Elon Musk askerlik yapmamak için Amerika Birleşik Devletleri'ne taşınmaya karar verir. Kendisine niye askerlikten kaçtın diye soranlara Güney Afrika ordusunda askerlik yapıp siyahileri bastırmaya çalışmak bana vakit geçirmek için pek de iyi bir yol olarak görünmedi der. Yine ABD için orası olağanüstü şeylerin mümkün olduğu yer diye cevap verir. Elon Musk Amerika Birleşik Devletleri'nde işletme, fizik ve ekonomi alanlarında çeşitli eğitimler aldı. Ve bu eğitimler sırasında Nikola Tesla'dan, Edison'dan, Henry Ford'dan, Bill Gates'ten aldığı ilhamlarla kendisine çalışmak istediği 3 konu belirler. Ve bu 3 konuda insanlığın gelecekteki hayatını ilgilendiren en önemli 3 konudur. İnternet, temiz enerji ve uzay. Birçok şirketi olan Elon Musk'ın SpaceX ve Tesla adında çok popüler iki şirketi de bulunmakta. Elon Musk'ın uzaya insan taşıma ve uzayda insanlar için yaşam alanı oluşturma fikri büyük yankılara neden oldu ve çok ses getirdi. Bu konuda çok iddialıydı. Belki de gelecekteki tüm paramı uzaya, Mars'a yaşam alanı oluşturmak için harcayacağım ve bu kadar da iddialıyım dedi. Elon Musk bildiğiniz gibi ara ara uzaya denemeler yapmakta, roketler fırlatmakta ve bu konuda Amerika Birleşik Devletleri'nin de dikkatini çekmiş durumda. Bu aralar uzayda yaşam fikrini çok yüksek maliyetlerden dolayı askıya alsa da çalışmalarını tam gaz devam etmekte. Bildiğiniz gibi Tesla'nın CEO'su ve aynı zamanda kurucularından Elon Musk Amerika Birleşik Devletleri'nde Tesla ile ilgili projelerinden bahsederken özellikle geleneksel otomobil firmaları tarafından çok eleştirildi. Birçok insan işte Ford'un, Mercedes'in, BMW'nin yakıtla çalışan araçların yerine elektrikli araçların alma fikrinin çok uçuk ve hayalperestlik olduğunu Ya Türkiye tabiriyle Elon Musk'ın Amerika'daki Fadıl Akgündüz'ün bir prototipi olduğu noktasında bir algı oluştu kamuoyunda. Ama geldiğimiz noktada Elon Musk Tesla ile müthiş başarılar elde etti ve dünyadaki tüm otomobil şirketlerinden daha büyük bir hacim ve ekonomik bilançoya ulaştı. Sadece 2020 yılında 500 bin adet otomobil üretti ve bunları pazarladı. Elon Musk ticarette de pek rahat durmuyor malumunuz. Amerikan borsalarındaki Tesla hisseleri müthiş değerler kazandı ve yaklaşık %720 değerlenerek Elon Musk'ı bir anda 190 milyar dolarla dünyanın en zengin iş insanı haline de getirmiş oldu. Yine Elon Musk daha sonra sanal paralarla dalga geçmek için attım o tweetleri dediği Dogecoin ile ilgili çok sansasyonel tweetler attı. Bu tweetlerinden dolayı borsaları manipüle etmekle, speküle etmekle ve insanları mağdur etmekle suçlandı. Ama Elon Musk yine bildiğini yaptı. Bazen Tesla, bazen Bitcoin, bazen de Dogecoin ile ilgili tweetler atmaya da canı istedikçe devam etti. Malumunuz dünyadaki bilim çevreleri tarafından da eleştirilen bir insan Elon Musk. Birçok bilim insanı Musk'ı şovenizmle, popülizmle suçluyor. Ve bu konuda sürekli eleştiriliyor Elon Musk. Bazen bir şovmen gibi, bazen bir politikacı gibi, bazen bir komedyen gibi, bazen bir manipülatör gibi, bazen bir maceraperest gibi, bazen bir çocuk gibi yaşamaya da devam ediyor. Ve ısrarla da eleştirileri pek de önemsemiyor. Elon Musk farklı farklı eşlerden 7 çocuk sahibi. Bir çocuğu hayatını kaybediyor ve şu anda hayatta olan 6 çocuğu var Elon Musk'ın. Peki geldiğimiz noktada hatasıyla sevabıyla dünyanın en zengin insanı, dünyanın en popüler insanlarından biri olan Elon Musk'a göre başarılı olmanın altın kuralları ne? Soruyoruz Elon Musk'a. Bir insan nasıl başarılı olur? Birinci kural, önemli olan para değil. Bir işi para kazanmak için değil, sorunları çözmek için yapın. Başarınızı parayla değil, sorunları çözmek kabiliyetinizle ölçün diyor Elon Musk. İkinci kural, tutkularınızın peşinden gidin. Gelecekte her şeyin iyi olmasını istiyorsanız ve bu heyecan verici şeylerin hayatınızı güzelleştirmesini istiyorsanız tutkularınızı önemseyin ve peşinden gidin diyor Elon Musk. Üçüncü kural, büyük düşünmekten korkmayın. Hayal sınırlarınızı zorlayın ve olmaz demeyin. Büyük düşünerek büyük işleri başarabilirsiniz diyor Elon Musk. Dördüncü kural, her zaman risk almaya hazır olun. Risk almaya cesaret edemezseniz risk almayı göze alan insanların yanında her zaman işçi olarak çalışırsınız diyor Elon Musk. Yine bu konudan bahsederken SpaceX adındaki uzay çalışmalarını yürüttüğü şirketinin ilk 3 roket denemesinin başarısız olduğundan bahsediyor. Yine Tesla'da her türlü üretim, yedek parça, ekipman sorunları yaşadığından, bunun üzerine korkunç da bir mali krizle karşı karşıya kaldığından bahsediyor.
Ve artık SpaceX ve Tesla şirketlerim tamamen iflas etmek üzereydi. Bu noktada bir risk almam gerekiyordu. O günlerde eşten dosttan borç alarak yaşamaya çalışıyordum. Elimde kalan paranın son kısmıyla ve bankadan çektiğim kredilerle şirketlerimi finanse etmeye karar verdim ve bu riski aldım. Sonunda başarmıştım. Dünyanın en değerli iki şirketini ayakta tutmayı. Eğer o gün şirketlerimi fonlamasaydım bugün Tesla ve SpaceX olmayacaktı diyor sevgili Elon Musk. Kısaca başarısızlıktan korkmayın, risk alın diyor sevgili Elon Musk. Tabii şunu da bilmemiz gerekiyor. Bu risklerimizin gerçekçi ve realist olması gerekiyor. Bunu da ayrıca belirtelim. Yine enteresandır. 5. kural olarak Elon Musk eleştirilere kulak asmayın diyor. Yaptıklarınızın aptalca olduğunu söyleyen felaket tellallarına kulak asmayın. Ve yapmak istediğiniz şeyi mutlaka yapın diyor sevgili Elon Musk. 6. kural. İşinizi zevkle yapın. Çalıştığınız işe değil, keyif aldığınız işinize gidin. İşinizden keyif almaya çalışın. Keyif aldığınız işleri yapın. Sürekli kendinizi geliştirin ve yenileyin. Mutlaka hayatınızı renklendirin ve hayattan keyif alın diyor sevgili Elon Musk. Ve en son cümleyi de şu şekilde noktalıyor. Bu kuralları izleyin. Biraz da şansınız yaver giderse siz de inanılmaz zengin, popüler ve başarılı olabilirsiniz diyor sevgili Elon Musk. Tabii Elon Musk'ın burada şansınız dediği şey bizde kaderiniz olmuş oluyor. Evet, şansınız ve kaderiniz yaver giderse başarılı olmanızın önünde hiçbir engel bulunmuyor diyor sevgili Elon Musk. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.